Şimdi böyle sorular ne diyor? Çuvallarla 42 gram şeker nedir? 60 kilogram da buğday. Karıştırılmayacak ve hiç artmayacak. Eş torbaları dolduracak. En az kaç torbaya ihtiyaç vardır? Bunları böleceğiz. Neye böleceğiz? Torbalara. Demek ki bunları parçalayacağız. Bir şeye böleceğiz. Neye böleceğiz? En az olması için bunları ortak bölen en büyük bir şeye. Yani bunların EBOB'una bölmemiz lazım. O zaman 42 ile 60'ın EBOB'unu bulalım önce. 2'ye böldük 21, 2'ye böldük 30, ikisini böldü. İşaretledik, 2'ye böldük 15 bölünmüyor. 3'e böldük 5, 3'e böldük 7, ikisini böldü. İşaretledik. 5'e böldük 1, 7, 7'ye böldük 1. Bunların EBOB'u 2 ile 3'ü çarptık. EBOB'u kaçmış? EBOB'u 6. Demek ki bu torbalar 6 kilogramlık. O zaman 42'yi 6'ya böl kaç? 7 torba gerekir. Yine 60'ı 6'ya böl kaç? 10. Bir de buradan 10 torba gerekir. Toplam torba sayımız 7 ile 10. Kaç olur? 17 torba gerekir.